Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Normalde bu videoyu çok uzun süre önce yapmam gerekiyordu. Fakat yaptıktan sonra videonun bozuk olduğunu öğrendik montaj esnasında. Yani o yüzden teknik bazı aksaklıklar oldu vesaire, ondan sonra yasaklar derken bu süreç bu zamana kadar maalesef bizi video çekmemeye itti. Ama bugün mükemmel bir şarkı yapacağız. Süper bir geri dönüş yapıyoruz. Duman çalacağız. Çok sevdiğim bir parçası. Aman aman. Hoş bir parça, güzel bir parça. Bugün bu parçaya bakalım, çalalım, çalmayı öğrenelim. Haydi videoya geçelim o zaman. Arkadaşlar şimdi parçaya ufak bir bakalım. Nasıl bir gidişatı varmış. Kaan abimiz neler yapıyor, Batuhan abimiz neler yapıyor. Tabii bizi ilgilendiren kısım ritim kısmı. O kısmı da Kaan yaptığı için daha çok Kaan abimizin yaptığı kısma bakacağız. Şimdi akorlarımız fa diyez minörüm var. Ve şöyle bir mi majör akorumuz var arkadaşlar. Şarkı iki akordan oluşuyor. Çok basit bir şarkı. Yavaş bir bakalım neler yapılıyormuş. Nereye gider başını alıp sorarsın, kim bilir durmadan nasıl susarsın bilmeden, boşuna atıp tutarsın, su gibi akıp geçer zaman. Evet, orayı Batuhan abimiz yapıyor. Şimdi bizim işimiz ritimli olduğu için biz ritim kısmına bakacağız. Arkada da değerli kameraman arkadaşım Orçun'la birlikteyim. Evet arkadaşlar, şimdi ritim kısmına bakacağız. Çok basit bir ritmi var şarkının. Saydımda yaptığımız ritim daha çok. Ama bunda birazcık daha üstte, bak üst tele mesela şimdi bunun ritmi birazcık daha elektro gitarla çaldığı için mesela üst tele vuruyorum. Süpürdüm, ondan sonra bak bütün telleri, yani bütün telleri geçiyorum. Buna süpürmek diyoruz. Üst tele vurdum. Şarkı zaten soloyla aynı biçimde başlıyor. Burada mesela şey olabilir, kafanız karışabilir ama siz soloyu sayın ağzınızla mesela yapın.
Yani şarkı bu olduğu için size çok zor gelmeyecek. Yani sadece üst tele vuruyorsun, süpürüyorsun. Bu. Ritim sadece bundan ibaret. Akorlarım zaten fa diyez minör ve mi majör, bunları göstereceğiz. Ayrıyetten eğer ben bu tondan çalamam, yapamam derseniz saydımın ilk iki akoru tutuyor bu parçayla. Şöyle bir mi minörüm var ve re majörüm var. İsterseniz o akorları tercih edebilirsiniz. Bunun haricinde şarkı böyle gidecek arkadaşlar. O zaman ufak bir ben şarkıyı söyleyeyim. Arkadaşlar bir duysun. Nereye gider başını alıp sorarsın, kim bilir durmadan nasıl susarsın bilmeden, boşuna atıp tutarsın, su gibi akıp geçer zaman. Gezdin tozdun aman aman aman, sazdın sözdün aman aman aman, giderek üzdün bizi zaman, giderek üzdün bizi zaman. Yazdın çizdin aman aman aman, incecik çizdin aman aman aman, sıraya dizdin bizi zaman, giderek üzdün bizi zaman. Evet arkadaşlar, tamamını çalmadım, telif yemeyelim diye. Şarkı bu kadar. Zaten ikinci verse'leri de sözleri de bu şekilde gidiyor. Aynı şekilde. Baktığımız gibi şimdi akoruma bastım. İlk 3 tel. 3 tele vurabilirsiniz. En üst 3 tele vurabilirsiniz. Ya da en üst tele de vurabilirsiniz. O fark etmez. Sizin inisiyatifinize kalmış. Konuşamadım. Şöyle süpürdün. Bak. Vurdum, süpürdüm. Yukarı yukarı, aşağı yukarı. Ritmim tamamen bu. Bütün şarkıda bu. Üst tele vur, süpür, yukarı yukarı, aşağı yukarı. Tamamen bundan ibaret. Başka hiçbir şey yok. Sonra ikinci akoruma geçiyorum. Mi majör. Yine aynı şeyi yapıyorum burada. Hiçbir şey değişmiyor. Şarkının bütün gidişatına bakın. Yani solo giren kısım vesaire. Hiçbir şey burada değişmiyor.
Ben yine aynı şeyi yapıyorum. Aynı şekilde çalıyorum. Ve tabi sözler de yine aynı şekilde gidiyor. İki akorlu bir şarkı olduğu için çok basit. Bu arada hava çok güzel. Burada hamak keyfi yaparak size ders anlatıyorum arkadaşlar. Yani şarkı tamamen böyle gidiyor. Bu ritmi birkaç, nasıl söyleyeyim, bir yarım saat mesela bunu bir çalışmanız gerekiyor. Şu akorun mesela fa diyez minörün basımını şöyle bir yarım saat çalışabilirsiniz. Geçişleri, mi majöre geçişleri. Daha sonra vuruşlar. Elini yine kapat arkadaş. Böyle çalış. Çünkü bu çok önemli. Ben de böyle yapıyordum. Yarım saat bunu yap yani. Çok can sıkıcı bir şey. Biliyorum. Ben de yaptım. Böyle gitarı bazen atasınız geliyor, fırlatasınız geliyor ama yapacak bir şey yok yani. Bunu yapmak zorundayız. Böyle bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Böyle. Yarım saat çok bir şey değil. Veya çok bir şey ama yani fark etmez. Sonuçta işin güzel yanı bunu öğreneceksiniz. Bu şarkıyı öğreneceksiniz. Başka yani bu şarkıda solosu var şöyle. Tabi bunu da yapabilirsiniz. Böyle de çalabilirsiniz. Ama hani yeni başlayanlar için yani önermem. Çünkü zor. Solo zor bir şey. O yüzden yani ritim atın daha kolay, daha basit. Zaten şarkının orijinal ritmini gösterdim. Orijinal akorlarını gösterdim ve bareli bir akor gösterdim size. Yeni başlayanlar için bu sizin belki de ilk bareli akorunuz olacak. Beni yeni izleyenler, gitara yeni başlayanlar ilk bareli akorunuz olacak. Ve bence çok zor bir şey değil. Bunu yapabiliriz. Hepimiz yapabiliriz. Zaten bir elim burayı kapatıyor, baş parmağım. Ondan sonra bir perde boşluk bırakıyorum bak. 1, 2, ikinci perdedeyim. Daha sonra üçüncü perden boş. Dördüncü perdeye geliyorum abi. Ne yapıyorum bak. Şu yüzük parmağım en üst değil, onun bir altı. Daha sonra serçe parmağım da onun bir altına geliyor. Bu şekilde oluşturdum bak. İlk akorum bu. Çok temiz bir ses verdim. Oluşturdum akorumu. Daha sonra mi majörümü oluşturacağım. Ne yapacağım? Geleceğim abi. Birinci perdeye geliyorum. Bak gene en üst tel değil. İkinci tel değil. Üçüncü tel değil. Dördüncü tel. Birinci perdede 4. Üstten yapıyorum çünkü daha basit, hani basım oradan olduğu için. İkinci perdede orta parmağım. Şu orta parmağım. En üst değil, onun bir altı ve gene bu yüzük parmağım da onun bir altına geliyor.
Mi majör de bu. Akorlarım tamamen bundan ibaret. Şarkım böyle gidiyor. Bu şekilde bu şarkıyı kolaylıkla çalabilirsiniz. Kaan Baba'nın yaptığı ritmi gösterdim size. Aynı şekilde yapacaksınız. Eğer solo istiyorsanız solo videolarını izleyin ya da tablarını araştırın. Tablardan solosunu çıkartabilirsiniz. Yeni başlayanlar için çok solo önermiyorum. Çalanlar zaten tablardan bakıp çalabilirler. Videomuz yani bu kadar. Çok uzun bir şarkı olmadığı için çok uzun söyleme fırsatım yok. İki akor gösterdim. Şarkıda iki akor. Yani bu kadar. Bundan ibaret. Kapatalım. Kapatalım gidelim yani.